Merhaba arkadaşlar, RecepEbcim kanalına hoş geldiniz. Ben Emre. Öncelikle hepinizin mübarek Ramazan ayını kutluyorum arkadaşlar. İnşallah tuttuğunuz oruçlar kabul olur ve inşallah da bayrama ulaşmak hepimize de nasip olur. Arkadaşlar bugünün konusu Sila Yolu 24 Romanya güzergahı. Son videomuzda söz vermiştik. Demiştik ki bu videonun altına gelen videoları bir dahaki videomuzda Ramazan ayı çıkmadan sizlerle buluşturacağız. Maksat gurbetçilerimiz birbirlerine bilgilerini, tecrübelerini, yorumlarını aktarsın ki diğer gurbetçilerimiz de bu bilgilerden, bu tecrübelerden yararlansın. O yüzden hemen videoya geçelim. İlk yorumumuza hemen bakıyorum arkadaşlar. İlk yorum Mehmet Berlin 1972 arkadaşımızdan, abimizden gelmiş. Yorumu şöyle: güzel video olmuş, akıcı konuşuyorsun. Teşekkür ederim abi. Allah razı olsun. Ben Romanya'dan bir kere gittim, bir daha gitmem. Ayrıca Schengen'e girmesinden dolayı da rahatsızım. Romanya ile Bulgaristan kısmen Schengen bölgesine girdi arkadaşlar. Yani hava ve deniz yolundan sorunsuzca pasaport kontrol olmadan gidebiliyorsunuz o ülkelere veya onlar da buraya gelebiliyorlar Avrupa'ya. Başlı başına bu ülkelerin Avrupa Birliği'ne girmesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunu merak ediyorum arkadaşlar. Mehmet abimiz rahatsız olduğunu belirtti. Ben bu konuda yorum yapmak istemiyorum. Sizin yorumlarınızı merak ediyorum ama. Devam edelim. Deniz Tutlingen arkadaşımız, abimiz demiş ki selam Emre. Aleykümselam abi. Romanya üzeri bugüne kadar hiç aklımdan geçmedi. Bu sene belki giderim. Duruma göre tam karar veremedim. Çok ingene var diyorlar, bilmiyorum. Onun altına da Beynel Minel 2929 abimiz, arkadaşımız yazmış ki yollarda bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Fakat yolları çok iyi değil. Şayet Bükreş otobanını takip ederseniz Macaristan Sizeget Bukreş 600 km, Bukreş Burgaz Dereköy sınır kapısı 400 km. 1000 kilometre yol yaparsınız. Sırbistan üzeri bu yol 920 kilometre fakat 3 gümrükte maalesef yoğun oluyor. Macar, Sırbistan, Sırbistan, Bulgaristan, Bulgaristan, Türkiye zaman kaybınız en az 5 saat. Zeget, Bukreş, Ruşçuk, Burgaz, Dereköy tavsiyemdir diye yazmış Beynel Minel 2929 abimiz. Tecrübelerinden, düşüncelerinden dolayı ona çok teşekkür ediyoruz. Deniz Tutlingen adına da. Deniz Tutlingen kardeşim de yazmış ki teşekkür reis, gümrük memurları nasıl? O yorumun altına da bir daha yorum gelmemiş. Beynel Minel abi, eğer bizi seyrediyorsan şu an Deniz Tutlingen abimizin sorusuna cevap vermeni rica ederiz. Çünkü o da demek ki gümrük memurlarını merak ediyor ve bu merakını da gidermek lazım. Devam edelim.
Rap Boma kullanıcı isimli arkadaşımız demiş ki bu sene belki Romanya üzeri gitmeyi planlıyorum. Bilgileriniz için teşekkür ederim. Onun altına da tekrardan Beynel Minel 2929 abimiz demiş ki Romanya, Bulgaristan hava gümrükleri MKRT yazmış burada abimiz ama tahmini Mart başında kaldırılıyor yazmış. Kara gümrükleri hakkında henüz bir açıklama olmasa da 2024 yılında kalkacağı konuşulmakta. Macaristan gümrüğü bu Schengen sonucunda Romanya ile gümrükleri kaldıracaktır. Sırbistan malum Avrupa Birliği sürecinde yer almıyor. Çibanın başı Sırbistan, yoksa bütün <laughs> Avrupa'daki gurbetçiler tek gümrüklü Türkiye'ye giriş yapabileceklerdi. Doğru. <laughs> Bu konuda gerçekten Beynel Miler abimiz, kardeşimiz tamamen haklı. Sırbistan sorun olmasaydı zaten muhtemelen kimsenin aklına Romanya gelmeyecekti. Sırbistan'ı geçmemek için oradan gittiklerini düşünüyorum ben şahsen çoğu arkadaşlarımızın, abilerimizin. O yüzden de bu yorum gerçekten tam oturmuş. Avrupa Birliği'ne Sırbistan girer mi? Onu da şu an için söyleyemeyeceğim. Bilmiyorum. Sanmıyorum. Yani sonuç olarak siyasi sorunlar var orada. Devam edelim yorumlarımıza. Gerçekten güzel bir yorumdu. Bunu söylemem lazım. Çorbacıyas 138 kullanıcı isimli arkadaşımız demiş ki Sırp'tan şaşmayın bence. Çok kısa bir yorum yapmış. Sırp'tan şaşmamanızı tavsiye ediyor Çorbacıyaz arkadaşımız. Devam ediyorum. Fatih Demir 5728 demiş ki arkadaşlar Romanya'dan bir giden pişman, bir gitmeyen pişman. Ben Sırp'tan şaşmam, temiz ve rahat. Sırf otoban, hepimiz izine vatana gidiyoruz. Ne demişler? Gülü seven dikenine katlanır. Selamlar. Ve aleyküm selam abi. Yorumun içinde teşekkür ederiz. Bu da çok doğru bir yorum. Yani giden pişman, <laughs> gitmeyen pişman. Gerçekten. Yani bu sene ayrı bir şey olacak. Enteresan bir Sila Yolu olacağını düşünüyorum ben. Romanya tarafından geçen sene de çok giden oldu. O yüzden de yorumlarda tekrardan belirtmenizi rica edeceğim buradan. Tüm gurbetçilerimize bilgi vermekten kaçınmayın diye düşünüyorum. Devam edelim. Dani Targaryen. Kusura bakmayın eğer yanlış telaffuz ediyorsam. Okuyalım. Ayın, yani ikinci ayın 12'sinde yola çıkacak varsa bana ulaşsın demiş. İlk defa ve tamamen tek başıma gidiyorum. Konvoy arıyorum. Tarih geçtiği için inşallah birini bulmuşsundur kardeşim. Bulmadıysan da inşallah gidip gelmişsindir kazasız belasız. Tolga 7641 abimiz, kardeşimiz genelde videolarımızın yorumcusudur. Sağ olsun, Allah razı olsun. Demiş ki Macaristan, Sırbistan gümrükte bir tek Türkler gitmiyor maalesef. Bunun Arnavut'u Sırp, Bulgar, Yunan, Montenegro, Makedonyalı millet gidiyor. Kış zamanı olduğu halde bir saat bekledim. 12. ayın birinde Horgos'ta. Sırplar keyfine göre çalışıyor. Millet nereden geliyor, gidiyor belirsiz. Onun için Romanya'da biraz daha rahat. Çünkü burada Romanyalı, Bulgar, Moldova, araba çekiciler falan gidiyor. Türk tırlar manzara görmek isteyen, kamyon sollamak isteyen buyursun. Romanya'nın gidişli gelişli yolu temiz.
Çukur falan yok diye yazmış. Kalafat Montana Botevgrad yeni otoban dökülüyor. Botevgrad diye verin YouTube'dan. Gişeler iyi. Macara pasaportu veriyorsun. Romanyalı'dan mühürlü geri yola devam, bunun aynısı Romanya Bulgar veriyorsun, alıyorsun tek kulübe. 6 euro otoban vinyet Romanya ve köprü 6 euro etti 12 euro diye yazmış. Otobanı Kalafat'tan dökseler tadından kaçılmaz bu güzergahın. Kalafat'tan direkt Sofya navigasyonlara vermeyin. Montana ya da Botevgrad verin, oradan direkt Sofya yoluna bağlanıyor. Otoban Edirne'ye kadar. Arkadaşlar zaten maliyet olarak bakarsak sanırım Romanya daha maliyetsiz bir güzergah. Sırbistan daha pahalı. Burada ama çok büyük rakamların oynadığını düşünmüyorum. Şöyle diyeyim, muhtemelen 20-30 euro fark eder en fazla. O yüzden kararınızı ona göre verin. O yorumun altına da yorumlar gelmiş. Deniz Tutligen yine aynı soruyu sormuş. Abi İngilizler olmuyor mu sağda solda? Ben bu <laughs> kelimeyi tam telaffuz etmek istemiyorum. Aslında orada ne yazdığını biliyorum da. Yani o kişilere İngilizler değil de Roman deniliyor. O yüzden Deniz abime de Roman demesini tavsiye ediyorum. Yoksa o arkadaşlarımız, kardeşlerimiz de alınıyor. Bu da hoş bir şey değil diye düşünüyorum. Tolga abimiz de ona yazmış ki olaylar mı Sırbistan gibi değil. Teker patlama ya da para çalmalar. Romanya'nın girişinde Macar'dan büyük benzinlik var. Karşısı polis binası, para bozdurma yeri bile var. Genellikle kartla yakıtımı aldığım için yine de Romanya parası lazım olur, lokanta falan. 70-80 kilometre. Sonra Lugoj diye bir şehir geliyor. Döner kavşakta benzinlik var. Petron'muş ismi galiba. Orada da uyulur. Rotanın ortasında bir benzinlik daha geliyor. Tuna Nehri'nin yakında bir de sonunda iki benzinlik kapıda. Luk bir de Petrom. Güzergahın sonunda köy yolu var. Eski yapı Türkiye gibi, köyün ismi Basarabi. Kapıdan 1-2 kilometre zaten o köyden geçiliyor yolda. Türkçe tırcı lokantası bile var. Gündüz giderken görülür. Çek oraya bir yere. McDonald's falan yiyecek yok, bu iyi bir şey. Rotada bir dönerci geliyor. Bir kasabın içinde ana caddede. Yolda zaten Türk 34 plakalı panel van minibüsler gidiyor. 90-120 basıyorlar. Çünkü ekspres gittikleri için peşine takılan gidiyor rahat. Hep otoban gidildiği zaman ruh sıkıcı, böyle sağ sol manzara giderken iyi zaman geçiyor. 4 saatte bitiriyorum Romanya'yı. Valla Romanya'yı Bulgar'ı sabah da gidilir, akşam da birkaç defa gidildiği zaman alışıyorsun o yola, rotaya yazmış abimiz, kardeşimiz Tolga. Doğru aslında, yani genel olarak baktığımızda otobandan gidiyoruz sürekli. Aslında bu iyi, eskisi gibi değil. Eskiden neredeyse hep gelişli gidişli yollardan gidiliyordu. Dedelerimiz falan. Özledik yani biraz. Aslında eskiden Pirot'tan çıktığımızda o dağ biliyorsunuz gelişli gidişli yol oluyordu orada. O zamanlar güzeldi yani, manzaralar falan oluyordu. Ama bir o kadar da o yollarda maalesef kazalar da çok sık oluyordu.
O yüzden yani iyi tarafı da var, kötü tarafı da var bence. O yüzden bakalım, <laughs> devam edelim. Hatta Dolga abim devam yazmış. 8 kere gittim geldim, tek Macaristan girişte araba cam silen ya da ıvır zıvır zaten kişiler var. Sırbistan olayları teker patlama, para çalma Romanya'da yok. Benzin istasyonu yoğun, çek uygun yere dinlen. Deniz Tutlingen de yazmış ki en fazla ne kadar bekledin abi bugüne kadar Romanya'dan giderken? Bir de Dereköy yazıyor çoğu kişi. İzin zamanında Romanya giriş Kalafat'ta ve Macaristan girişte 20-30 dakika Nadlak 2 geçiyor her söylediğim kapıda. Macar gelişte giriş kapıda 4-5 peron çalışsa bile yarım saat tutuyor. Romanya gelişte de aynı. Son olarak da yazmış ki Dereköy Kırıklareli yolu uzatıyor. Hamzabeyli olabilir, Kapıkule'yi kullanmadan Dereköy giriş yapmak için mantıklı. Romanya, Bulgaristan, Rusçuk kapıdan gelmek lazım. O da Romanya'nın ikinci güzergahı. Arad, Sibiu, Pitesti, oradan Bukarest, Ruse, Rusçuk. Arkadaşlar şunu da söylemem lazım. Bazen virgül veya nokta konulmadığı için de okumakta zorlanıyorum. Bir de oruçluyuz tabii. Oruçlu olduğumuz için de boğazımız kuru olduğu için de biraz zorlanıyoruz. Lütfen hoş görün. Kusura bakmayın. Zorlanıyorum işin gerçeği. Bakalım devam edelim. Bir dahaki yorumda da Beynel Minel yazmış. Demiş ki Romanya favorimdir. Zeget, Bükreş, Rusçuk, Burgaz, Dereköy, diğer güzergah 920 kilometre yoğun olan gümrük kapıları. Macar, Sırbistan, Sırbistan, Bulgaristan, Bulgaristan, Türkiye. Diğer güzergah Macar, Romanya, Romanya, Bulgaristan, Bulgaristan, Türkiye, Macaristan, Romanya gümrüğünde alternatif iki kapı daha var. Otoyola çok yakın, 9 kilometre sanırım. Cenat ve Nadlaç Romanya kapısı. Her iki kapıda bekleme süreniz 15 dakikayı bulmayabilir. Her iki gümrüğün de otoyola bağlantısı yakındır. Cenat Tamis var. Güzergahı Nadlaç, Arat güzergahı takip edilmeli. Her iki yolda sakin ve güvenlidir. Hayırlı yolculuklar yazmış. Yorumun için teşekkür ederim Beynel Minel abim. Bilgilerini bizlerle paylaştığın için çok teşekkür ediyoruz. Neco 8790 demiş ki 2009'dan beri sürekli Romanya'dan gidiyorum. 4 defa Rusçuk kapıdan mola yerleri de var. OMV benzinlik, MOL, Rom, petrol yolu biliyorsanız. Çoğu otoban yeni olduğu için navigasyon okumuyor. Navigasyon eski yolu veriyor. Tabelaları takip ederseniz A1 otoban Rusçuk kapıya gidiyor. Romanya yolunu kötüleyen 200 km hızla mı gitmek istiyor? Bugüne kadar Romanya'da bir aksilik olmadı. Dipnot, yıllık vignet 27 euro yazmış. Demin de zaten yolun maliyetinden bahsetmiştik. Neco 8790 abimiz belli ki Romanya üzerinden yıllardır giden bir abimiz. Çok da tecrübeli olduğunu düşünüyorum. O yüzden de onun bilgilerinin çok değerli olacağını düşünüyorum. Teşekkür ederiz abi. Allah razı olsun.
Devam edelim. Osman Aydın 4861 demiş ki merhaba ben Osman. Merhaba kardeşim, hoş geldin. 2023 Temmuz ayında ilk defa Romanya üzerinden Zeget, Arad, Pitesti, Russe, Şumen, Burgaz, Dereköy güzergahı Russe kapısında 2 saat kaldım. Dereköy kapısında da 15 dakika bekledim. Bilgilerin için teşekkür ederim kardeşim. Allah razı olsun. Muhakkak gurbetçilerimiz için yararlı olacaktır bu bilgiler. Aceleniz yoksa 41 İzmit abimiz demiş ki aceleniz yoksa ve gece tek çift şeritli tır dolu virajlı dağ yollarını umursamazsanız alternatif olabilir diye yazmış. Teşekkür ederiz 41 İzmit. Devam edelim. Baha 57.4 5-6 saat Macar Sırbistan gümrükte beklerim daha iyi. Tehlike, macera, sıkıntı istiyorsan gidin Romanya'dan yazmış. Baha abimiz, kardeşimiz, teşekkür ederiz yorumların için. 5-6 saat sen daha fazla beklemek istiyorsun Romanya'dan gitmektense. Diğer arkadaşlarımız biraz farklı düşünüyor. O yüzden farklı farklı düşüncelerin olması bence daha güzel. İki tarafı da dinliyoruz ve kendimize göre bir fikir üretiyoruz ondan sonra. Bu gerçekten güzel olduğunu düşünüyorum ben. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Geziyorum 9272 son yorumumuz arkadaşlar. Demiş ki 2020 yılında Romanya'dan gittim. Yollar gelişli gidişli olması ve aşırı virajlı olması dışında fena değil. Gümrüklerde neredeyse hiç beklemedik ama bir daha <laughs> gider misiniz derseniz bir daha gitmem. <laughs> Teşekkür ederiz abi. Geziyorum 9272 abimiz. Yorumundan dolayı, bilgilerin için ve düşüncelerin için aynı zamanda. Gerçekten güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizin Ramazan'ını tekrardan kutluyorum. Aynı zamanda da belki bu videoyu bayrama doğru, belki bayramdan sonra da Kurban Bayramı'na doğru belki izlenecek. Hepinizin hayatına bolca bereket diliyorum Allah'tan. Bayramlarınızı kutluyorum şimdiden. İnşallah Rabbim Ramazan ayı dolayısıyla da bütün günahlarımızı bağışlarken aynı zamanda da tüm dualarımızı kabul eder inşallah. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. İnşallah kazasız belasız bu senede gidip geliriz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.